Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft bir nokta yedi nokta iki ile T N T makinesi yapmayı göstereceğim. Aa, köy. Ee, T N T fırlatıcı. İlk olarak taş, toprak da olur. Ama hiç denemedim. Denemeyeceğim de. Ee, taş basamak. Ee, sonra kızıl taş yani redstone. Dinamit, T N T ve düğme. Ha, son bir şey daha var ve kızıltaş yenileyici. Ha, bir de suyumuzu unuttuk. Tamam. dokuza dokuz olacak. bir, iki, dokuz. Evet, dokuz. Ş-, şöyle. Bakın hatta göstereyim. Suyu en başa koyduğumuzda su buradan çıkmamalı ve suyun son geldiği yere taş koyun. Ee, şuraya da bir tane taş koyacağız. Başlayalım. Ha, önce şekli göstereyim size. Böyle bir şekil çıkması lazım. dokuza dokuz böyle. İki kenarda dokuz. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi buraya kızıltaş. Bu yol boyunca. Buraya bir tane kızıltaş yenileyici koyuyoruz. Sonra çekiyoruz. Böyle. Burayı komple bu yolun hepsini kızıltaş yenileyici ve sona çekiyoruz. Ee, evet, böyle. Şimdi buraya kızıltaş yani redstone koyuyoruz. Buraya da buraya da ve son olarak buraya. Sonra düğmemizi buraya koyuyoruz. Gördüğünüz gibi devreye bir işleme sokalım. Evet, çalışıyor. Bu her yerde bilinen bir şey. Ben de bir arkadaştan görmüştüm. Onun üzerine. Bakın böyle bastığınızda bunu fırlatıyor. Bakın delik açıldı. Gördüğünüz gibi. Bunlar multiplayer'da yardım olabilir veya iki kişilik oynarken <laughs> arkadaşınızın evine havaya uçurmak istiyorsanız. Ee, bunlar normal yerlerde bulunan. Ee, ben kendi tasarımımı yaptım. Biraz daha geliştirmeye çalıştım. Şurayı kırıyoruz, şunları da. İlk olarak bunu böyle koyuyoruz. Sona çekiyoruz. Bunu. Bu, buraya bir tane daha kızıltaş yenileyici koyup sona çekiyorum ben. Sonra tekrar redstone ve sonra tekrar kızıltaş yenileyici. Sonra tekrar T N T'yi aynı şekilde diziyoruz arkadaşlar. Suyu kapatmayacak şekilde ama. Su kapanırsa olmaz yani, bakın böyle. Böyle olmaz. Bütün devreniz havaya uçar. Sonra basalım düğmeye, bakın. Benim yaptığım biraz daha geciktiriyor.
Hani daha sonra patlıyor düştükten sonra. Gördüğünüz gibi son olarak devreyi de göstereyim. Kendi yaptığımı. Böyle işte su. Şuraya düğme koymayı unutmayın. Böyle bir devre olacak. Hepsini sona çekin. Şu kızıltaş yenileyicilerin. Ee, daha fazla yenilikçi şey arıyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.